Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'den selam. Redmi Note on bir Pro sim kartlı hafıza kartı nasıl takılıyor onu sizlere paylaşacağım. Sim kartlı hafıza kartı takmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar görmez. Bu kendi iğnesi, bunlar standart zaten, kendi iğnesi dedim. Bütün akıllı telefonları aynı iğneyle açabiliyorsunuz. Bu da toplu iğne ya da dikiş iğnesiyle açıyorlar. Uçları çok sivri ya. Şöyle gördüğünüz gibi zarar görür. Hemen deneyelim toplu iğneyle. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman da ucu sivri ya, bastırdıkça daha da çok aşağı iner. Cihazınız garantiliyken garanti dışı olabiliyor. Peki benim sim kart açma iğnem yok. Ne yapmam gerekiyor? Mesela bu toplu iğnenin ya da dikiş iğneleri herkesin evinde vardır mutlaka. Uçları pensele kestirerek ya da bir taşa sürttüğünüz zaman ucu köretin, geçici olarak kullanabilirsiniz. Ama sürekli kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Bir de bazen yanlışlıkla şurası açmıyorlar. Şu sim kart yuvasını açmıyorlar. Şuraya sokuyorlar iğneyi ve burada mikrofon var. Mikrofon zarar görüyor. Bilginiz olsun. Burada da cihazınız garantiliyken garanti dışı olabiliyor. Bilginiz olsun. Çünkü kullanıcı hatasına girer. Evet, şimdi kendi iğnesiyle açıyorum. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmem için bastırmam gerekiyor. Bastırdığınız zaman da içeride bir yay sistemi, mekanizma var. Bastırdıkça atıyor zaten. Şu şekilde. Hemen şöyle çekiyoruz. Evet, Redmi Note on bir Pro çift sim kartı aynı anda kullanabiliyorsunuz. Çift sim kart kullandığınız zaman hafıza kartı kullanamıyorsunuz. Hafıza kartı kullandığınız zaman tek sim kart kullanmanız gerekir. Bilginiz olsun. Hemen birinci sim kartı takıyorum. Şurada kesik tarafı var. Sim kartı da kesik tarafı oraya gelecek şekilde takıyorsunuz. Hemen hafıza kartı takıyorum. Hafıza kartı şu şekilde takılıyor. Hemen deneyelim. Evet, şuradaki delik, cihazın üzerindeki delik paralel gelecek şekilde takıyorsunuz. Şu şekilde. Evet, Redmi Note on bir Pro sim kartlı hafıza kartı taktık. Şimdi tekrar çıkaralım kendi iğnesiyle. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırıyoruz. Bastırdığınız zaman içerideki yay sistemi, mekanizma bastırdıkça atıyor zaten. Şurada hafıza kartı çıkarıyoruz. Hafıza kartı çıkardıktan sonra ikinci sim kartı yatık olarak takıyoruz. Şu şekilde. Dediğim gibi ikinci sim kartı kullandığınız zaman hafıza kartı kullanamıyorsunuz. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi Redmi Note on bir Pro ikinci sim kartı nereye takıldığına dair onu da sizlerle paylaştık. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.